Beyler son tekliften alışveriş yapabilirsiniz. Yeni gelen, oyunu bilmeyen arkadaşlar <clears throat> son tekliften arkana, item, gold bar her şeyi alabilir. Hiçbir sıkıntı yok. yüzde yüz güvence. Tamam şöyle yapalım. Beyler en iyi drop'u olan her şeyi alıp gitsin. Okey diyenler P M'den artı bir yazsın bana. Ne diyorsunuz beyler? En iyi drop'u olan her şeyi alsın. Çünkü çöp itemleri vermekle uğraşmayalım. Şimdi çöp çıkacak yüz K, elli K, üç yüz K'lık çöpler. Bunları tek tek yazmanın bir mantığı yok. En iyi drop'u olan her şeyi alsın. P M atsın herkes. Artı bir. Artı bir. Artı bir. Okey. Artı bir. Zamora bence de öyle olsun. Vincenzo yap gitsin. Tamam abi öyle yapıyoruz o zaman. Şu alttakiler de P M atsın. Bu da mı artı bir yazacak? Getireceğim ben de artı bir. <laughs> Adam da yardımlaşma da yok. <laughs> Herkesten önce artı bir yazdı. <coughs> Pardon. Yeni P M atanlar karışacak diyen var. Yeni P M atanlar buraya düşüyor zaten. Getireceğim bekle diyor. Ahmetçim çok hızlı gelmen lazım. Başlayacağız. Abi ilk önce kime kırıyoruz chat? İlk e, Ahmet'e baş-, Ahmet'ten başlıyorum. Ahmet hadi bakalım. Ahmet'e Heartseeker çıktı. Ahmetçim olmadı. Müslüm Gürses'te sıra. Oğlum bu ne lan böyle? Keşke bir şey bir şey dönse burada amına koyayım. İki kalep alıyoruz diyen var, bakacağız. Sıra Müslüm Gürses'te. Müslümcüm bir sigara yakayım. Müslüm sana kırıyoruz. Müslüm Epic Scroll aldı. Arrow Makatta. Arrow Makatta sıra sende. Enter'a basılı tut Muro yazmış. Tamam. Nasıl Enter'a basılı tutayım lan? Abi Mage Elite Bot aldı Arrow Makatta. Ignorance'ye geçtik. Ignorance. Sana drop alacağım lan buradan. Bu da boş geçti. Warrior'a geldik abi. Dark Mamba ya da şey alacağız ya buradan beyler. Bir tane unique item alacağız. Yapma sakın basılı tutma patlar yazmış. Harbi mi diyorsunuz lan? Şerefsizler. Sıra Warrior'da. Warrior kırıyorum. Olmadı Warrior. iki, dört, beş. Geldik abi Kisit Muçk. Kismuçkcum. Geliyor.
Basit defans scroll olmadı. Island of Thors. Island'cım sana buradan bir Dark Mamba alacağız. Ver oğlum. Kutuyu elle götürsek ne olur? Gelmedi. Sıra kimde abi? Sıra Raging Shuriken. Shuriken'cim sen de var bir götlük ama <laughs> çözemedim. Sana güzel bir item gelecek. Shuriken'cim geliyor. Geliyor. Zınk. Olmadı. Sıra kimde abi? Zamora'da. Zamora'cım. Zamora'cım sana kırıyoruz. iki, dört, altı, sekiz. Zamora'da. Zamora'cım olmadı. Ankaralı sana geçtik. Oğlum biri şuradan bir drop alsın lan. Muro bir kere enter'a basılı tutup kırar mısın? Siktir lan, toplu kırıyor değil mi öyle yapınca? Sıra Ankaralı'da. Ankaralı hazır mısın? Tabarays düştü. Abi niye düzgün bir drop atmıyor ya? Geldik Xavi'ye. Xavi'cim. Xavi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. E bende niye on iki kutu var? on bir kutu var. Ankaralı'ya kılmışız. Xavi'de sıra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Xavi kırıyorum sana. Hadi kardeşim bir Dark Mamba gelmedi. Geldik abi e, Venzio'ya. Venzio'cum kutunu kırıyorum. Kırdım. Basit atak scroll. Geldik Leviathan'a. Leviathan'cım kırıyorum kutunu. Ver oğlum. Ver oğlum. Siktir git ya. Giga Magic'e geçtik. Giga Magic. Senin kutunu kırıyorum. Bir tur daha mı yapsak lan bunu? Toplu kırardık. Giga'ya da olmadı. Jaice'ye geçiyoruz. Jaice'cim. Olmadı. Modi Moby Dick'i. Moby Dick'icim sana kırıyorum. Moby Dick'i. Zınk. O da olmadı. Şu, şu kutularda drop var bak şu ortadakinde. Cesur Bey'e geçtik. Cesur Bey sana kırıyorum. Bu ne yazmış? Tamam. Cesur Bey. Ver oğlum Dark Mamba'yı. Bu da vermedi. Darphane. Darphane sıra sende. Darphane'de sıra. Darphane geldi. Olmadı. Geldi abi sıraya. Ee, ismini okuyamadım arkadaşa. On Keupotanat. Ya kanka bu nasıl nick, gözünü yiyeyim ya. Kırıyorum sana. İsimsiz arkadaş. Güzel bir drop alacağını düşünüyorum. Olmadı. Sıra kimde? Kumbaramo. Kumbarom. Kumbaroma. Kumbaromo. <laughs> Ulan nasıl isimlerimiz var? Kumbaromocum. Kırıyorum. Kumbaromo. Zınk. Epic. Abi şu epikleri kime dağıtacağız ben onu anlamadım. Cappuccino'ya geldik. Bir iyi item atsın da bir kişiye verelim hepsini. Cappuccino.
Abi birden yediye kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çat! Cappuccino da epic aldı. Kristal Met, Kristal Met'cim sana kırıyorum. yediye kadar sayacağım. Bir daha epic upgrade scroll atarsa bugünü bulduk bu işin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver de epic'e ortalık karışsın. Hen X of Mino attı. üç kutu benimdi. beş kutu var. Ee, Pars'a kırıyoruz. Pars. Aynen Pars'a kırıyoruz. Yok. üç. Dur. Toplam kaç kutu var şu an? dört kutu var. üçü benimdi. Bir bana kıracağız. Şu an Pars'ta sıra. Sıra Pars'ta arkadaşlar. Pars'cığım hadi al şuradan bir drop. Bu ne lan? Spink X. Ne sike yarıyor lan bu? Spink. Oğlum bu nasıl item amına koyayım? Pazarda yok. Bu da para etmiyor, çöp. Abi geldik Domenico'ya. Bende üç kutu var. Bu üç kutu benim. Bu üç kutu benim. Ezik çöp diyen var. <laughs> En değerli item diyen var. Bak şimdi Domenico'yu izle. Domenico'yu izle. Bir tane kırıyorum. Zınk. Battle Shield attı. İkinciyi kırıyorum. Ne atacak bakalım. Zınk. Rogue Priest attı. Üçü kırıyorum. Ulan ver artık lan. Ver artık lan. Aha Blaze attı. Bu ne sikime yarıyor lan Blaze? Oğlum bu iyi bir şeye benziyor ama. Aha! Hepsini ben mi aldım şu an amına koyayım? üç, dört M Blaze. Artı sıfır. Yok lan hepsini ben almadım. Haksızlık olur. Ben üç kutu kırdım. Son kutu attı. Yok. Şu Blaze benim. Şu kalkan benim. Burası. Hepsini ben almıyorum. Öyle haksızlık olur. Ben üç kutu kırdım. Şu iki kutuyu saymıyoruz. Geri kalanı şimdi kime vereceğiz burayı? Çöpün çöpü diyen var. <laughs> Burası sağ ol kanka. Senden sonra iki elit iki görev kutu kırdım. iki headset bir Vixen attı diyen var. Güzel. Ee, ne yazmış? Ne alaka? üç hakkım vardı. Bir tanesiyle kazandın. Kanka bende üç hak yok. Çark çevirelim abi o zaman. Bunların hepsini bir kişiye verelim de bu isimleri nasıl yazacağız amına koyayım? Dur yazalım. İtemleri verene kadar çark çevirmek daha mantıklı. O çark sitenin ismi, ismi neydi bilen var mı? Chat. iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. Aynen yirmi dört. Çeviriyorum abi. Dursana. Çeviriyorum. Hazır mıyız? Gelen alır abi hepsini söyleyeyim. Çevirdim amına koyayım. Kime gitti bakayım? Kesin Domenico'ya gelir tüm itemler. Rezal. Darphane masaya vuruyor. Darphanecim. Kazanan sensin. Gel kanka. Beyler Darphane aldı. Herkesin ismini yazdım buraya da. Darphane buraya gel.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.